İnşallah. Ay! <laughs> <laughs> Seda sen ne yapıyorsun kediye mama mı yediriyorsun? Evet. Anne anne. Ne oldu anne? Dışarıdan kedi sesi geliyor. Evet. Kedi sesi mi? Seda'nın kucağında oyuncak var anneciğim ondan geliyordur kedi oyuncağı mama yediriyor Seda kedisine. Anne ama o oyuncak. Annem onun sesi çıkmıyor mu? Nereden geliyor ses? Kapının dışarı falan geliyor. Apartmandan geliyor. Ya hadi bu ya. apartmanda yaşayan kedi de olabilir belki. Biz de ilk düşündük. Hani karamel vardı var, ya yani apartmanda bir Yan komşunun kedisidir ya ha, o ya. O da olabilir. yok biz baktık. Evet. Nasıl bir kedi sesi? Çok mu yüksek bebek kedi gibi mi? Bebek ee, kedi değil anne yüksek. Böyle büyük gibi. Hadi bakalım bir o zaman kedi belki kedi girmiştir. Mahsur kalmıştır binada. <laughs> anne. Bu anne. ne? Hadi. Bunlar bir kedi patisi gibi değil kocaman. Normalde kedi patilerinin e, izleri pembe olur ama bunlar siyah. siyah. <gülüyor> Aklıma <gülüyor> bir şey geldi. Yoksa karton ket mi? Karton ketmiş. Hiçbir. Serra bu lanetli kediyi mi aldı oyuncak olarak? Yeni almıştık <laughs> onu. Anne bir takip edelim bakalım nereye gidiyor. Hangi odaya basma, gidiyor? Basma annem. Basmayın üstüne anne, anne, sakın anne, size de bir şey olur. Anne kapıdan dışarı çıkmış. Kapıdan mı? Anne gitmiş. Kapıdan çıkmış. O zaman sizi duymuş öyle gitmiş o. Hala dışarıda olabilir mi? Beni görünce Bakın. kaçtı. Kocaman bir şeydi. Aa! Açın, kapıyı bir açın bakalım. Aç. <laughs> Kedini oso, oso, al, kedini al. Eyvah! Ne olacak şimdi? Bu kediyi almaya gelmiş işte. Saklandınız mı? Çağlar, çocuklar saklanın. Ne olacak şimdi? Nasıl kurtulacağız biz bundan? Serra kediyi vermek Abi, zorundayız. Sence kediyi verelim. Kediyi verelim değil mi? Kedi, Serra kediyi vermek kedi. zorundayız. Verelim mi? Ben sana bir daha alırım tamam mı? Sen gizemli kedi Aa, almışsın. Gizemli Karton kutu kedisi, daha, kedisi daha. bu. Anlayalım bir daha. Evet, durun. Siz bekleyin çalışayım tamam mı? Mi anne? Gelin arkamdan gelin. Eyvah ne olacak şimdi? Çağla bu kediyi verince gidecek mi bu? Ben Hadi gelin mi? gelin. Allah tu serayı veririz. Serayı mı? Ne? Seray? Serayı. Seray hayır hayır serayı veremeyiz. kapının önünde çünkü dedemin yanına gitti Sera. Ayak izlerine basmadan gelin. Basma. Dikkat edin. Geçin. Çalarsa sen önden gitsene sen babasın. Ben niye yönden gidiyorum? Ben git. Eyvah. Eyvah ne olacak şimdi? Ben orada ama dur Seray beni dur. Hayır Seray'e vermeyiz <laughs> kapıyı. <laughs> durun durun ben bakayım bir. Karton ket. Karton ket orada mısın? Cevap ver bana. Buradayım. Ne? Eğer istediğin bu gizemli kedi ise sana bunu vereceğiz şimdi. Evet sizin oraya aldığınız için geldim ben buraya. Anne çabuk verelim yoksa bu başıma Ama ne vermezsiniz. Sirayla ilahi çalayı Ne? Eyvah. Tamam tamam bu senin kedin demek ki biz bunu sana veriyoruz. Verince gideceksin değil mi? Serra'yı getirin bana Serra'yı. Serra'yı ya Sarah, sen hiç... Eyvah bunu veriyorum hadi. <laughs> Karton git bununla birlikte git. <gülüyor> kapat. Kapat, <laughs> kapat kapı. Aldım acaba. Am Aa, gitmiş midir? Şuradan bir bakar mısın? Bir bana? bak hadi. Bak orada mı hala? <laughs> orada mı? Çağla görüyor musun? Yok anne bomboş görünüyor. <laughs> bomboş mu görünüyor? o. Ee, peki nerede? Anne yok. Gidmiş. Serra. Serra nerede? Serra'yı vereceğim şimdi ben ona. Öyle yok. Gitmiş mi? Alıp seni istiyor gitmiyor. Anne! Sera! yok. Sera nerede? Sera'yı aldı götürdü bence. Nasıl aldı? aldı? At bakalım anne? Eyvah! Bak bakayım. Sera'yı da mı götürüyor? Eyvah! Kedi de yok. Sera da yok. Karton kedi de yok. Ne yapacağız şimdi? Dedesine, dedesine söyleyelim dedesine. Nereye gittiler? Nereden bulacağım ben çocuğumu? Bu arkadaşlar şu başımı Serra. Serra. Bak onu ağlama sesi geliyor. Serra. Ya Serra burada mi? ya saklanmış ya dedesinin yanına ya. Of. Öyle mi? Evet. Ya biz de Serra'yı Serra. arıyorduk Serra. Ah çok korktum gerçekten karton ket kızımı Sadece götürdü dedesin diye. Dedesinin yanında yatıp Serra saklanmış dedesinin yanına. Serra ne kadar çok korktum ben sen yoksun diye. Seni götürmüş sanmıştık. Neyse, o zaman kurtulduk arkadaşlar. Tamam. Kapıları kilitleyin kapıları. Kitle kapıları. kapıları bir daha gelemesin evimize giremesin. Sakın kapıyı açık bırakmayın. Tamam mı bir daha? Lütfen çok dikkat edin. Bak. Allah'tan ki oyuncak kediyi vermekle kurtulduk yani. Tamam Ela'cığım yeter. Çok kilitledin. <laughs> Hadi gelin gelin. Gitmiştir inşallah. Ay. <laughs> চব <laughs> জান <laughs> bir şey gelmesi lazım. Birileri gelmesi lazım evimize. <laughs> arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız herkese kutlu olsun. Evet arkadaşlar Kurban Bayramınızı kutluyoruz. Çağlar sana bunun hesabını soracağız. <laughs> <laughs> Çok kötü bir kışkırtma hazırlayacağız sana. Çağlar hazır ol. Kışkırtmanın babası sana gelecek ona göre. Allah <laughs> göreceğiz. <laughs> Anne babam bir gün uyuyorken şey yapalım. Makyaj yapalım. <laughs> Olabilir mi arkadaşlar? <laughs> Yorumlara <Evet>. yazın. <laughs> Sevracığım çok korkmuştum karton ket'e evet, evet. götürdü diye. Aa, neyse arkadaşlar karton ketten kurtulduk bakın. Evinizde böyle kedi oyuncakları falan varsa karton ket gelirse onu karton kete verdiğiniz zaman kurtuluyorsunuz. Hemen gidiyor arkadaşlar. Hemen gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintini <laughs> basmayı unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar bye size bye. küçük bir tavsiyem var. Burada alttaki abone ol tuşuna bastığınız zaman oradan yıldızlar fırlıyor. İsterseniz bir deneyin. Hadi abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.